Selam aleyküm gencolar, ne yaptınız, iyisin inşallah. Ya valla on beş yirmi gündür kanala video atmıyorum. Ya buna ne kadar çok ses çıkıyor. Bir dakika hele. Bu sesi nasıl kısayım ayarlar. Oh be, bu nedir oğlum ya? Dakika bir gol bir ya. Gencolar ne yaptınız, iyisiniz inşallah. Ya valla çoktandır video atmıyorum kanala. Valla benim salondur, iş güçtür uğraşıyorum. Mahvolmuşum. Dedim artık bana da baktım yorumlara siz yazmışsınız abi Brawl Stars oyna, Brawl Stars oyna. Dedim hele Kado sen bu oyunu oynaman lazım. Bu oyunu indirene kadar zaten benim anam ağladı gençler. Sedo da bana dedi abi indir indir beraber ve atar söyleyip patates edeceğim. Biraz oyunu çözeyim, ondan sonra Sedo'dan da bir video geldi. Bundan sonra hep Brawl Stars atacağız. Bakalım hele Brawl Stars'ı beğenis beğenmişsin, neyse hiç uzatmaya kadar değil. Savaşı başlatmak için buraya dokun. Gel buraya oğlum, oyuncular arası neler? Bak onları yine ele sokayım şimdi. Tek hesaplaşma, ayakta kalan kişi. Ne oluyor oğlum? Oğlum bu neresi Rus'tur? Neke neke ne? Bir dakika baş koy Rusi. Ya hak. Güçlenmek için kutulardan düşmanlardan güç külçeleri topla. Ha dur. Buna ya hak. Abla bir tane zınk. Ana anca mel'an. Zınk. Tamam. Aa üst üste de sıkıyor. O bizim mermimizdir he. Tamam. O ne oluyor oğlum? Aa o. Namusuma bunlar tehlikeli sıkıyor. Patlat bunu da patlat. Bunu da patlattık. Aa burada bir tane var. Baba izle bak izle. Ya hak. Ya oğlum bu kutuymuş lan. Dur oğlum bir tane nayı burada patlatmış bir şey. Gel buraya ana anca mel'an. Ana ana no. Ana senin ananı bana ok fırlatıyor oğlum. Mayın fırlatıyor. Aa! Bu ne diyor oğlum? Bili bili bizi öldürdü. Oğlum böyle oyun mu olur amına koyayım? Bu ne diyor oğlum ya? Ama oyunun sesi çok değil gençler. Sanki oyunun sesi çok gibime geliyor da boş koy kalsın bile olsun. Ne uğraşacaklar amına koyayım? Ne gel? Bir kupa ödülü kazandın. Oğlum yedi tane kupa ödülü var orada. Tüm savaşlar için güç puanı. Oğlum boş koy savaşları bana savaş savaşçılar. Shelly. Yüks Aa ben burada bunu yükseltebilirim. Bunu yine yükselt. Tamam yine yükselttik. Oğlum bana hile lazım. Bu oyunun hilesi var mı? Neyse boş koyun. Ana onu gelin ha şimdi. Kamera açım nasıl olmuş şey olmuş. Kamera böyle küçük kare içinde öbür sefer çok şişko gösterdi beni ya. Başlığın aynı ala sokuyan. Bak izle. Ama oğlum adamı. Oğlum ben niye pembeyim ulan? Aman aman gel buraya gel. Dur dur ben bunları Ben bunları bir alayım ben önce. Ama oğlum bunlar bu kadar ananı yavran. Dur mühimmatım da olsun. Gel gel dur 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 dur. Gel buraya ana önce böyle hani ya koymuş amına. Gel. Ee, beş binin burada şey var, kutu var. Hediye kutusu. Bunu gümlete kadar biraz. Oğlum mermi hemen değiştirsene ama. Aha. üç bin yedi yüz on sekiz. Hmm.
Aa geldi. Aa no no no. Geri kaç, geri kaç. Abi bir tane koydu, nevrim döndü. Aa ne oluyor oğlum? Buna birbirlerine çok kötü girdiler. Anne anne sen o. Aa! Oğlum bunlar pusuyor buna. Ana. Aa görünmez oldum oğlum. Bana koymuş ya bunlara. Devam. Brawl Pass D P C. Oğlum bu oyun çok güzel. Çok zevk aldım valla bu oyunda. Kim anladı bu oyunu oyuna? Ki gözümsünüz. Aa oğlum karayı korsanları. O neydi oğlum, bizi pembe yapmıştılar. Şimdi seç. Tamam. Bu nedir? Darli ve pen. Oğlum amına. Bunu seç. Bu ödülü oynamak, almak için oyuna yarın da giriş yap, yoksa seri bozulur. Başlarım oyna oğlum. Abi gel buraya, aldık bunu. Vay oğlum ben para vermem. Oğlum ne ben enayi miyim oğlum para vereyim. Ekran gitti gördün. Püh. S C'ye basmayacaksın bu oyunda demek ki. Geri çık oğlum. Geri çık. Aha kupa gelmiş yine. Al bunu da. Yepyeni savaşçının kilidi açıldı Nina. Al hele bunu sen. Oo oğlum aynı şeytanlara benziyor baksana. Tipine, tipine meymenet yok. Serrevi. Tamam yine almışık. Seç. Dükkan. Ücretsiz bingo. Burada bir hemen bize oyunu tanıtıyorlar ha. Oyunu tanıtma aşamasına gayet biralar. Kredi topla. El Primo için kredi toplanın. Oyun döndü oğlum. Ne oluyor oğlum amına? El Predo kim? Ha buradayım. El Primo oğlum ne Predo'su? Kuzevi. Dene. Alıştırma maçı diyor. Çiftçi hesaplaşma, alıştırma maçı seçimi tamam. Bolluk ve kıtlık. Şimdi onu onu koyayım, onu ne koyayım. Aho! Oğlum ben botam ben oğlum bunlar botla. Ne oldu?
El Primo!
Mıdır El Primo'nun bak hele ya. Ne koyayım ya? Sıcacık olmuş. Tamam. Her savaşçı kendi başına. Bir do oğlum bu ne biçim? Dur bekle bekle. Gel Primo buraya ana anca mela'n. Aha geldi bir tane Primo. Balyoz çekiyor oğlum, balyoz çekiyor Primo ban. Oğlum yakına gir. Eşek havalı bile. Ana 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 bak balyoz çekiyor. Piçe bak bana balyoz çekmiş. Bir. Aa! Oğlum bunun dini imanı yok lan. Eee ne oldu? Ne oluyor oğlum ya? Vallahi bunun dini imanı yok ya. Kuzevi kıcık aldım sana. Hadi. Al bunu. Oğlum para vermiyorum, vermiyorum. Vermiyorum, vermiyorum. Gelin hadi ya oğlum. Arda var. Abrayeta var. Tamam bizim Türkler var. Rahat ol. Gabri oğlum gel. Oğlum bu hayalete bak. Onu onu bilin. El Primo ya.
Dur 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 bunları da alak. Ananı al, alma bunları. Gabro! Oğlum sana oğlum bin dokuz yüz otuz sekiz ananı ya. Valla bunu aldık dur. Al abi bunları. Oğlum bunun mermi niye hemen bitiyor oğlum? üç mermiyle savaşa mı gidiliyor amına koyayım? Allah ya üç mermiden savaşa mı gidilir amına koyayım? Oğlum bu nedir ya? Ben sinirlendim yine ya. Bir tane editörle de anlaştım bir abi. Nasıl her gün video geliyor inşallah. Editörle anlaştım alabilir mi? Ya tam konuşurken bu müzik sesi geldi. Geldi geldi. Ana sikim. Abi bunlar kaç. Bu tehlikelidir. Ana ana oğlum sen kadroyu ne sandın oğlum? Aa, Kara Murat gibi oyun oynuyorum amına. Koymuşum ha, kazanmışım ha. Ağacı kökten adam. Aa yeni etkinlik savaş topu. Kalecinin rüyası ne alaka oğlum? Savaşçılar. Bunu biraz daha yükselt. Bu iki gözümle. Buna oğlum iyidir bu oğlum. Ama oğlum ben... Aa, ben şimdi hangisini oynadım? Neyse yeni bir oyuna girelim. Dur baş koy hele la. Bundan oyuncu altı, altı oyuncu, altı oyuncuyu da öldürsem. İyidir. Bir ton para bulmuşsun. Kaz Nasıl iki gol attı oğlum? Asla. Oğlum oyun içi konuşma yok mu buna ya? Aa futbol topu oynuyor. Ne oldu oğlum? Ha tamam geri doğdum. Vallahi gol koymuş ha, kale attı gol. Ee. Ay oğlum. Ben kendime zaman geri atlayayım, çaktırma, sesi çıkarma. Oğlum kalk topu ben çekeceğim. Am. Topu gerek ben çekeydim. Eğlenceli miydi? Evet. Devam. Yeah. Bak ben bir tane öldürmüşüm yine en azından. Süper çektim ya, ultimi açtım. El Primo. Oğlum ama ben şimdi hangi karakteri oynuyorum bilmiyorum ki. Ninja. Oğlum bu nedir oğlum, bizi köpek yapmışlar. Aa, oğlum ona birbirlerini öldürdüler. Ananızını. Ananın o geldi, uzaktan geldi, uzaktan sıkıyor, uzaktan. Mermi dol, mermi dol, mermi dol. Gabri ananın dur dur bu neydi Allah var ya. Tamam. Oradan da geldiler. Şerefime geliyor. Gel hadi. Ananın o. Oğlum. Seni bile var ya gömlettiririm seni ya. Ana ben gelme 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 gelme. Orospu oğlu orospu gelme. Ya araba geldi ya. Ya. Siktir et oğlum, kıcık aldım ya. Ama bizi ton gayet düşürdü. Oyunu zevklidir, güzeldir ha, ben oyunu sevdim. Şerefime. Oyunu sevdim sevdim. Sevmedim değil. Nijo koymuşum, Nijo'yu, Mijo'yu. Dükkanda içerik kutusu kullanmayı. Oğlum ne yazıyor da ben gerizekalı olmuşum. Dur geri başladık oyuna. Oho deniz meniz var, bulut mulut var.
Yapıştır gitsin. Ya Allah. Abi de ne düştü? Seri yetişme. Oğlum bu roket atarla gidiyor. Paylan gidiyor. Ananın o. Aa, oğlum sen bana roket atsan it oğlu. Oğlum sana bir tane koyarım var ya. Bak burada da var. Oğlum oraya sıkma sıkma oraya. Beynin alağı. Pardon gençler yine çok küfür ettim. Dur dur. Anşidin adamlar nerede oğlum? Oğlum sondaki bir tık daşaklı bir şeydir oğlum, bizi öldürebilir ay oğlum. Oğlum bunlar nasıl buraya pusuyorlar? Aha bak buraya pusmuşlar. Geri kaç. Geri kaç. Geri kaç, geri kaç, geri kaç, geri kaç. Bak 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 bak. Gel buraya gel. Valla onu koymuşum. Öldüremedim onu. Mermi değiş. Mermi değiş. Kaçma oğlum, neye kaçsan? Oğlum onu koymuşum. Geldi. Daha da aşağıları geldi. Kaç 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 kaç. Abi gelme, kurban gelmişim. Gelme amına koyayım. Arkada iki gözüm aa ya ya benim kankam çıktı. Lan oğlum kötü gün dostu amına koyayım. Kur'an-ı Kerim'i sana kurtardı. Gelme oğlum ana anca bilen. Oğlum bu bize bela oldu lan. Uy, kalbim küt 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 küt. İki savaşçı gelmiş kalmış. Bunlar da çok tehlikelidir. Adam sikiler namusuma. Neredesin oğlum? Neredesin lan? Neredesin? Neredesin oğlum? Kuzevi. Ya Mehdi oğlum bunlar. Oğlum bu bulut dumanlar geliyor bize oğlum, amınıza koyayım. Gelin oğlum savaşa kadar oğlum. Oğlum bunlar pusmuş lan. Aa vallahi yakaladım birini. Allah koymuş ama şampiyon oldum ha. Hadi kökten alabilirim ha. Ya hak. Şimdi oğlum abi nasıl kurnazlık yapacağız? Önce bunları bir infilak et. Yok gelme ananın o. Al bunları ya. Ala koymuş sana. Ulan sikim. Valla valla. Bak bak pusti gördün. Bak. Oğlum sen kadoyu oğlum bahçede gördün bak şu an zannettin ana anca bile. yüz otuz altı canın kaldı ya. Aho. Nerede? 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 Bak bunlar burada bir yere ananın o geldiler valla pusiler.
Niye doldum amına? Sıkma sana eşek. Lan! Oğlum hani düşmanlar yok ortada. Abi bunları da al abi, abi güçten abi al. Al her yerdeki her şeyi al. Ama oğlum o ibneler bırakmamış ki. Kaçın geldiler. Oğlum bu gülme. Aa hayır hayır Kur'an bu YouTuber'dır. Oğlum sen kimi öldür? Gori yok bu benim kankamdır oğlum, bu benimkidir lan. Hadi lan bizi hadi. Neredesin oğlum düşman? Anam aslanımdır. Görürsen bizi kolluyor, bizi koru kolluyor. Oğlum burası sık eşek. Oğlum boşa kullanma eşek kadı. Bu nedir? Ay oğlum cansa oğlum sinirlenmişim demek. Ayıktım. Ne oluyor oğlum buraya gidiyorum ben? Zehirli dumanların içine girmememiz lazım mı? Ay ay diye gördün. <laughs> Dur ya dur başı koy ay ay. Oğlum çıkmaza girdik lan. Oğlum hani bu düşman nerede lan? Aa burada. Mi? Hadi hadi. Allah hesabına da koymuşum. Oğlum. Namusuma ben bu oyundan çok zevk alıyorum. Şerefime ben bu oyundan çok zevk alıyorum. E bunlar ne işe yarıyor ki? Ender. Çıkmak için oğlum tüm savaşçılar için güç puanı. Sende olan. Oo bak şimdi ben kendi nerede? Bir dakika oğlum savaşçılarım burada. Buraya gel. Oğlum ben bunu yükseltemeyeyim. Bu nedir camına?
Gel. Gel buraya oğlum gel kaçma. Ana ana ana. Yarrağı yedik. Aa! Allah koymuş amına. Ananı sikim geldi. Kaç. Kaç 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 kaç. Kaç.
Oğlum ona sık. Gel ona sık ananın o. Ya ona sık ona sık. Koyayım ona sık ya. Ya bu nedir ya? Allah aşkına bu nedir ya? Bu ne çirkin bir şeydir kardeşim ya. Tamam. Tamam bizden kimse yok burada. Instagram sık. Önce abi bunları bir şey yapak. Bunları bir alak. Aa, çekme ulti açıyor. Kaçma kaçma. Kaçma. Nerede sen?
Ola bunu da koymuşum, buna da koymuşum. Oo, bunun canavarı burada. Geri kaç, geri kaç. Bunlar adamı var ya, adamı pert eder. Bunu almam lazım. Bunu almam lazım. Aa! Patlama, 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 patlama. Tamam. Patlama, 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 patlama. Bunları alak abi, bunlar bize güç ediyor ya. İki savaşçı kalmış zaten. Ola geçtim. Oğlum bu karakter zehir gibidir şerefime kitabıma. Ee, şimdi biz ne yapacağız? Bir dakika hele. Görevler değil. Bana burada ne görev vermiş? Al bunu. Oo. Oo, güzel. Sevdim. El Primo. Almayayım seni. Gıcık aldım senden El Primo. Gençler benim takım kodum buradadır. X, E, H, M, H, N, dokuz, J. Bu takım koduyla benim e, takıma katılabilirsiniz. Sesinizi çıkarmayın. Takıma gelin beraber oynayalım. Beraber oynayabiliyoruz değil mi? Büyük ihtimalle oynayabiliyoruz. Tamam. Bir yerde oynayalım hele. Yeni karakterimiz. Onu onu onu. Oo, ben bunu sevmem ki ama. Arre. Gel.
Primo is here.
Aa, bu uçağı yumruk çekiyor amına koyayım. Oğlum bu ölmü lan? Al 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 al.
Face of Fury!
Oğlum öldürsenize lan. Tamam bunu öldürdüm. Abi tek kalmışım. Beni ara aldılar lan. Allah sana beni ara aldılar ya. Allah aşkına ya. Geri başla. Gel buraya gel. Primo'yu boş koy oğlum. El Primo nedir oğlum? Oğlum ben yanlışlıkla kendi takım arkadaşıma vuruyorum. Allah koymuş abi, gol daha attık. Gel. İçlerinden geçtim oğlum koyayım. Topu geri al. Hadi. Koydum ha. Maçı bitti. Oğlum son düdüğü biz koyarak buraya. Sesinizi etmeyin. Eğlenceliydi. Bayağı zevk aldım maçta. Oğlum çok sesi var oyunun ya. Kafa ağırtıyor amına koyayım ya. Vallahi billahi. Gencolar bu serinin ya bir sus anlatayım. Gencolar bu serinin devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Belki on beş yirmi güne kanala video atmayı ancak kendimizi toparladık. Bundan sonra seriyi beğenirseniz her gün her gün video atmaya devam edeceğiz. Bilimin kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.